俺は、モンキー・D・ルフィ。お前らを超えて、海賊王になる男だ。
Herkese merhabalar. Zoro 4 gün sonra gidiyor. Ben de full scout'ları açtım. Hiç Zoro'ya basmadım. Şimdi Zoro'ya eğer 1K elmas basarsak 200 frag alacağız. Yani değer mi? Şimdi madalya şeyi de alma şansımız var. %14'lükleri almadım. Değer mi? 200 frag alacağız en az. Hiç çıkmadığı takdirde. %7 şansla Legendary çıkabiliyor. 4 yıldız çıkabiliyor. Legendary de içinden çıkabiliyor. Aslında iyi bir scout genel olarak da. Yani üstüne bir de birkaç Zoro daha çıkarsak, çıkarabilirsek yani. Mesela 400 frag alsak 200 garanti gelecek zaten. Okey gibi ya. Hem de bilet boşa gitmemiş olur. Ben şu boşa gitmelerini sevmiyorum. Hem de char çıkaralım. Zoro'ya belki 100 yaparız. Ben basıyorum ya. Korkanın çocuğu olmaz. Başkası olsa basmaz da ben basarım abi. Ses açalım biraz. İlk Legendary geldi. Ha, Brook mu isterdik? Hayır. Ama yine de buruk bir sevinç var içimizde. Güzel güzel. Ama 3 tane arka arkaya, 2 tane pardon. Boşa açmak da. Support char'lar gelsin hem. Maksat o ya. Sonraki şeyde zaten basarız yine. Bounty Fest gelecek bundan sonra yine. Legendary karakter gelecek. Onigashima Luffy. Güzel. Ama biz şey madalyası almadık. Bu hesap yeni hesap olduğu için. Red Rock. O yüzden Oni Luffy çok iş yapmaz. Sanji güzel. 27 yine boş. Şöyle biraz Zoro çıkarsak çok iyi olacak ya. Tamam Zoro çıkardık ama bu Zoro'yu kastetmemiştim. Her neyse. O güzel. Ama beyaz pul. Sanji kaç oldu? 90. İleride mesela Sanji oynanabilir. 100 Sanji yaparsın mesela. Roger Sanji yaparsın. Yine bir Sanji. Çöp geldi.
Hadi ama dostum. Yine Sanji geldi. Sanji 100 olacak belli. Oldu hatta şu an. Bir daha gelmesin, Sanji 100 oluyor. Aha. Hadi bak. Bak Sanji için yapma bu kadar şeyi. Sanji için yapma bu kadar şov. Zoro ver işte ya. İki tane Zoro versen ne olurdu şurada? Ayıp mı olurdu yani? Attacker ver artık. Do you hear me? Give me fucking attacker. Bu güzel oldu madalya için. Tamam bak bu iyi. Bunu hem King'e takacağız. King'de çünkü şey var. Dressrosa, Law, Dressrosa, Doflamingo, Luffy güzel olur. Altın pul var. Kırmızı güzel. Kırmızı da iyi. Gerçi tüm takım geldi. İki tane Sanji çıkardık ama. Baba Atakır görelim hadi be. Yine bir Legendary geldi ama yani istediğimiz değil. Kırmızı bir şey ver bari supportluk ya. Bu değil ama. Son 200. Hatta 150 de olabilir, emin değilim. Hiç çıkaramadık Zoro. Bir geri çık yapalım. Bir tane verse bir tane be. Bir tane lan. Bir tane la. La bir tane la. Hala Sanji atıyor ya. Sonuncudan da 20 scout puanı verecek. Hatta yanlış hesaplamışız lan. Daha az açtık. Sonuncuyu da izleyelim bari hadi. Belki sonuncudan Zoro verir.
Vermedi. Skip dedim ama. O Extreme Akainu. Kaç basmış o? Yok, doğru lan, doğru hesaplamışız. 1K'ya. Yani keşke verseydi Zoro. Sanji'yi 110 yaptık. 120 yaptık hatta galiba. Öyle bir şey oldu. Yapacak bir şey yok. Şans diyelim. Daha da Zoro gidene kadar bir şeye basmayacağım. Hah, tesellimiz nedir? Şunların hepsini alacağız. Bakayım. 12, 24, 36. Bir tanesini alamıyoruz. O yüzden en mantıklı olanları alalım. Def mantıklıdır her zaman. Atak mantıklıdır. Can o kadar da mantıklı değil. O yüzden candan bir tane aldım. Bunları da ileride kullanırız. Şunlara 15 verilmez yani. 6, 6, 6 mis. Yani madalya sıkıntımız kalmadı ancak yani dediğim gibi 320'de frag var. Hani dedim biz orada çıkarsak kaç kalıyordu biliyor musun? 336 kalıyordu. Zoro'yu 100 yapardık. Ama sağlık olsun diyelim. Hadi madem girdik bu işe birader. Zaten bu Zoro her türlü 100 olacak. Olmak zorunda. Bas baba ya. 94. Kaldı 200 frag. İşte diyorum ya 209 frag. Bir frag scout'u gelirse basarız. Bunu 100 yaparız. Sonra eğitim artık support karakterleri koymaya başlarız. Order received diyelim. Franosuke çöp, Akainu çöp, Bartolomeo çöp. 60 level çöp en azından hepsinin. Nami güzel ama 60 level kullanmam. Bu güzel. Bounce Man güzel. 60 leveli çöp. 60 leveli çöp. Yani ne fark etti? 100 Sanji yaptık. Support'a koyalım bari en azından da. Boşa gitmesin. Şimdi merak ettiğim burada şimdi parça olarak gözüküyor mu acaba Sanji? Buraya mesela parçalar niye gelmedi? Onları benim bir araştırmam lazım. Her neyse. Yani kolayla bir şey alıyor muyuz bakayım. Şu an için bir şeye ihtiyacımız yok. Belki bunlardan alırız. Belki almayız.
Yani Bounce Man gelmesi güzel. Şunları da fulllemiş olduk en azından. Çok kalmamış elimizde zaten. Paramesya falan var da bizde Paramesya, Logia falan bunlar yok. 124 HP Zoro için bekletiyorum. Bounce Man'e basacağım direkt hatta bunu. Şu neymiş? Yine Logia. Paramesya. Defender'a diyor. Defender'ımız yok. Bu Roger'a gider ileride. Bu King'e gider. Şimdi bunları kullanma sebebim sadece Animal Kingdom'ları kullanabildiğimiz için kullanıp aradan çıkarmak lazım bunları. Şimdi gidip de normal herkese basılan %14'ü King'e basmak mantıksız. O yüzden. Şunu da basmak mantıklı. %14. Hatta bunu basarız Zoro'ya. %24 HP'yi basarız. Bir tane de armor basarız. Dengeli olur. Dur hatta basalım ya. Ben buraları keserim. Tamam, madalyasını aldık. Şimdi onu basalım. Şimdi transfer trade'e gelelim. Basalım. Overwrite diyelim. Item diyelim. Heh. Şimdi bir kere garanti basacağız. Mecbur. Onayla. Devam. Yeniden işle. %24 HP. Bu çok fark yaratacak. Bastım. Devam. Defans da bastık. Madalyamız full. Hatta Zoro'ya şimdi takabiliriz. İkisi de güzel ama bir tanesini şimdilik çıkaracağız. Mesela bunda iki tane %14'lük, bir tane %18'lik var. Bunda 3 tane %18'lik var. O yüzden bunun yerine takabiliriz. Bakın can 3500 arttı. Bayağı arttı can. 17k falan da canım. Şurada cana bakalım mesela. Zoro. Bakın 20k oldu can. 100 support'la. O yüzden gayet iyi yani.
Takımı şu anki hali bu şekil. Daha support'u geliştirmiyorum. Son hali oturana kadar yapmayacağım bunu. Yani değdi mi derseniz Bounceman Luffy beni bir nebze teselli eden şeylerden biri. Madalyaları almamız bir nebze teselli eden şeylerden biri. Sanji 100 yapmamız bir nebze beni teselli eden şeylerden birisi. Güzel karakter çünkü. Yeşil oynadığımız zaman garanti oynayabileceğimiz bir karakter. Roger'dan daha iyi, öyle diyeyim sana. Şöyle düşün. Roger'ın olayı atakır. En iyi atakır mı? Alakası yok. Sanji'nin olayı runner. Yeşiller arasında en iyi runner mı? Kaido'dan sonra bence en iyisi. Yani düşünüyorum, aklıma gelmiyor iyi bir karakter. Yeşil runner olarak. Marco falan artık çok da iyi değil. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Yayında, yapımda emeği geçen hanım herkese teşekkür ediyorum.